Piknik yapıyorlar.
Kemal Kılıçdaroğlu bir sabah programına konuk oldu. Kahvaltı yapıp yapmadığı bilinmeyen Kılıçdaroğlu'nun gündeminde silahlı insansız hava araçları vardı. Terörle mücadelede SİHA kullanılmasını eleştiren CHP vekili Sezgin Tanrıkulu'na destek verdi. Terörist olabilirler ama silah yok. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, terör örgütüne destek olabilirler, terörist olabilirler ama orada silah olması lazım, o da yok dedi.
Şu olabilir. Terör örgütüne destek vermiş olabilirler, terörü desteklemiş olabilirler, başka bir şey yapmış Ya terörist ama orada silah olması lazım o zaman.
Terörist olabilirler
O da yok.
Piknik yapıyorlardı. Öldürülen teröristleri savunan ve şekeri düştüğü düşünülen Kemal Kılıçdaroğlu, onlar orada piknik yapıyordu dedi.
Böyle gizli kapaklı bir yere kaçan insanlar da değil. Piknik yapıyorlar.
Kılıçdaroğlu'nun Amerika yanlısı bu çıkışı sonrası Birleşik Devletler Senatosu'nda koltuk alıp alamayacağı ise bilinmiyor.
Terörist ol ama orada silah olması lazım o zaman.
Bu sivil dediği vatandaşlar, sivil dediği insanlar, onlar sivil falan değil. Onlar keşfi yapıyorlar. Kaymakam şu saatte giriyor. Kaymakam şu saatte çıkıyor. Belediye başkanı bu saatte giriyor. Şu korucu şu saatte giriyor. Elektrik idaresinin arabası şu saatte iş yerinden çıkıyor ve tamir etmeye gidiyor. Öğretmen, halk tarafından sevilen öğretmen bu saatte evinden çıkıyor, bu saatte evinden giriyor. Alıyor, geliyor. Bizim Aydın Ahay'ımızı nasıl öldürdüler? Bizim Aydın Muştu'muzu nasıl öldürdüler? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı daha sonra çıkacak, diyecek ki bunlar terörist olabilir ama bunların silahları yok. Kamera şakası mısın nesin ya? Kamera şakası mısın sen? Sonra söylediği şu, efendim bu teröristin belgesi olur mu? Doğru, gideceğim Kandil'den teröristin belgesini alacağım. Bizde teröristin belgesi var Kılıçdaroğlu. Senin dediğin gibi, senin dediğin gibi değil. Bizdeki teröristin belgesi şurada. Şurada. On yıllardan beri her şehit cenazesine gittiğinde, her jandarmanın, her polisin, her askerin tabutunun altına şu omzunu verdiğinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah beraber tevhid getirdiğimiz zaman bizde teröristin belgesi o şehitlerin cenazeleridir.
Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Yüksek Seçim Kurulu seçimlerin büyük bir tarafsızlık içinde yapılmasını sağlayan bir kurul. Yüksek Seçim Kurulu. Hakimler orada. Cesaret edip diktatör bozuntusuna arkadaş sen tarafsızlığını koruyacaksın diyemediler. Diyemediler. Koca koca hakimler. Diyemediler. Bu ülkenin Yüksek Seçim Kurulu söyleyemiyorsa, kimse cesaret edemiyorsa, kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz.
Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz.
Sayın Demirtaş'ın siyasette aktif olduğu dönemde çizdiği çizgiyi beğenenlerden birisiydim. Gerçekten barışçıl, uzlaşmacı ve evrensel değerleri öne koyan bir dili vardı. Bundan da çok mutluluk duydum. Hatta bunun Türkiye için bir fırsat olabileceğini, Türkiye için gerçekten birçok duvarları yıkabileceğini dile getirmiş de birisiyim kendi alanımda. Bugün de hala aynı kanaatteyim. O dillerin geçerli olduğu bu ülkede çok daha mutlu olabileceğimizi görüyorum. Bu bağlamda böyle bir siyasi çizgisi olan bir insanın elbette benimle ilgili pozitif bir şey söylemesi beni mutlu etmiştir.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Bizim bir milletvekilimiz bir PKK'linin cenazesine katıldı diye linç edilebiliyor ya medyada. Ya ben çok açık söyleyeyim. Halkımızın acısına sahip çıkmayan milletvekiliyle ilgili kusura bakmasına ben soruşturma açtırırım.
Çek. Şerefsiz! Üzerime boşalan bu şerefsiz! Sen kendini ne sanıyorsun? Bir saattir seni tutmaya çalışıyorum. Diyorum ki o metrobüs kalabalık diyedir. Dönüyorum, fermuarını açmışsın, üstüme boşalmışsın şerefsiz! Sakin falan olmayacağım. Bu çocukları çekin. Çocukların psikolojisi bozulmasın en azından ama böyle şerefsizler rahat rahat metrobüslerde hiçbir kadını taciz edemeyecekler. Ben susmayacağım. Sen utanacaksın. Sen utanacaksın. Sen utanacaksın.